Albay Chesney'in bu çalışması İngiltere hükümeti tarafından dikkate alındı ve yıllar geçti. İşte Osmanlı coğrafyasında Akdeniz'i Basra'ya bağlayan ve o güzergahtaki yaşayan insanların, Arapların, Kürtlerin veya Türkmenlerin ve diğer grupların hakkında gözlemler yapan, bölge hakkında efendim resimler çizdiren, ekonomiyi araştıran, maden kaynaklarının ne olduğunu bilmek isteyen bu İngiliz'in çalışmasından sonra İngiltere'nin tüm dikkatleri Orta Doğu'ya çevrildi. Albay Chesney Antakya'ya geldiğinde İngiltere'nin Doğu Hindistan Kumpanyası diye bilinen şirketinin bir e, temsilcisi de Tarsus'ta bulunuyor idi. Bakın merkez Halep, Antakya, o coğrafya, ancak onun kolları Tarsus'ta var ve Adana'ya İngiliz ajanları geliyor. Tüccarlar ve askerler geliyor, bölgeyi inceliyorlar. Onlar geldiği zaman Osmanlı iç kavgalarla, ekonomik sorunlarla boğuşuyor ve Osmanlı hasta bir adam olarak görülüyor o yıllarda. Karşımızda İngiliz Albay Chesney'in o zamanki resmini görüyorsunuz. Bu coğrafyaya geldi, gözlem yaptı ve ülkesinin çıkarlarını tespit için büyük uğraşlar verdi Albay Chesney. Onun yaptığı çalışmadan kısa bir zaman sonra bin sekiz yüz kırklı yıllarda İstanbul'dan bir İngiliz diplomat önce İstanbul'a, sonra Konya üzerinden Adana'ya, Halep'e ve oradan da yönünü Bağdat'a, Basra'ya, Irak'ın kuzeyine çevirdi. Bu bahsettiğim kişi İngiliz diplomat Henry Augustin Layard. Onun gezi güzergahı diye bilinen yolu şu an görüyorsunuz. Bakınız harita üzerinde işte Balkanlardan Osmanlı ülkesine geliyor. bin sekiz yüz kırklı yıllarda Osmanlı coğrafyasına adım attığında yerel kıyafetler giymiş, elinde silahı var, gözlem yapıyor. Ama Layard denen bu diplomat İncil'i çok iyi biliyor kendisine göre. İncil'de ve Tevrat'ta yazılı olan Orta Doğu'nun, yani Fırat ve Dicle Nehri'nin orada yaşayan eski kavimleri, onların izlerini bulmak için o coğrafyaya gidiyor. Kafasındaki görüşler, Asurlar ne oldu? Babil uygarlığından geriye neler kaldı? Keldanlar kimdir? Nesturlar kimdir? Kürtler kimdir? Hep onları araştıracak o coğrafyada. Yaptığı gözlemleri, elde ettiği belgeleri yazacak ve ülkesine servis yapacak. bin sekiz yüz kırk dört, kırk beş, kırk altı yıllarında Henry Augustin Layard Musul Kerkük yöresine geldi. Musul'un kuzeyindeki Nimrut denen o Asurlardan kalan tarihi eserlerin bulunduğu yere kazmayı vurdu ve toprağın altından çok kıymetli eserler ortaya çıkarttı. O bahsettiğim İngiliz diplomat Henry Augustin Layard'ın yaptığı çalışmadan bir sahneyi görüyorsunuz. Toprağa kazmaya vurduğunda e, alt taraftan böyle insan başlı, aslan kanatlı devasa heykeller çıktı. Yazılı taşlar çıktı.
Layard parayla ameller bulmuştu. Heykellerin efendim e, üzerine ipler bağlandı. Tekerleklerle arabalara kondu, atlara yüklendi veya develere yüklendi. Nehir gemileriyle taşındı, çuvallara kondu. Bu şekilde Irak'ın kuzeyinde büyük bir arkeolojik soygun gerçekleşti. İşte o soygunu yapan kişi İstanbul İngiliz Büyükelçisi'nin bilgisi dahilinde Musul Kerkük'e gelen ve Musul'un kuzeyinde efendim Nimrut denen veya Koyuncuk denen yerde kazılar yapan İngiliz araştırmacı, gezgin Henry Augustin Layard. Bakın o döneme ait bir çalışma, hemen sağ tarafta kaya blokunun üzerinde adı geçen İngiliz'i görüyorsunuz. Bu İngiliz'in yaptığı şey toprağa kazma vururken sadece heykel aramak değil, onun yanı sıra o bölgeyi gözlem yapmak ve o bölgenin gelecekteki kültürel ve siyasi ayrışmasına ait projeleri hazırlamaktır. İşte onun yaptığı çalışmadan bir farklı görüntü. Bir büyük araba üzerinde çok sayıda insan iplerle çekiyor ve devasa bir heykel ki o heykel Asurlulara aittir. O heykel ırmak kıyısına götürülüyor, oradaki bekleyen gemiye yükleniyor ve o gemiyle İngiltere'ye eserler taşınıyor. Çok sayıda eser. Yani toprak altındaki bir uygarlığın, bir antik kentin orada ne var ne yok bulunuyor ve Avrupa'ya götürülüyor. Bugün İngiliz British Museum'da Layard'ın bulduğu binlerce parça eser adeta yağmalanmış ve götürülmüş, oraya verilmiştir. Dünyanın en kıymetli bir arkeolojik kazısı Osmanlı coğrafyasında ve Irak'ın kuzeyinde bu şekilde ortaya çıkarılıyor. Evet, bir başka görsel gerçek, acı bir gerçek. İstanbul'da bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı Rumeli Hisarı'nın üzerindeki tepede Amerikalı misyonerler Robert Kolej'in temelini atıyorlar. Ustalar var, öğretmenler var, papazlar var, ameliler var. Osmanlı Devleti'nden efendim üst düzey insanlar var. Bir araya gelmişler, bir Türk bayrağı da ortaya koymuşlar. Efendim orada toprak deşiliyor kazmayla ve bir okulun temelleri atılıyor. Robert Kolej'in temelleri bu şekilde atıldı. Kısa zamanda Boğaziçi'nin o tepelerinde o devasa muhteşem okulun binası ortaya çıktı. Bu okulu İstanbul'da, Osmanlı merkezinde Amerika'nın desteğiyle efendim en ileri seviyede misyoner amaçları için ve laiklik efendim prensipleri çerçevesinde Osmanlı başkentinde en gelişmiş eğitim kurumunu açıyorlar. Yani Osmanlı'nın eğitim standardı belli bir seviyede ise onlara göre Robert College'de çok daha ileri seviyede Amerika'nın yön verdiği bir misyoner okulun açılması demek, Osmanlı merkezinde Türk olmayan grupların, örneğin Bulgarların veyahut da e, Rumların, Yunanların, hatta Ermenilerin, diğer Hristiyan gruplarının vasıflı, yetişmiş iyi insan olarak devlet idaresine geçmelerini sağlamak veya Osmanlı ekonomisinde şirketler kuran, büyük başarıyı imza atan ama özellikle Müslüman olmayan grupların güçlenmesini sağlamaktır. İşte bu amaçla açıldı Robert College İstanbul'da bin sekiz yüz altmışların hemen ortalarında ve Türkiye'nin doğusunda, Elazığ yakınlarındaki Harput'ta bin sekiz yüz seksenli yıllarda diyebiliriz ki dünyanın en gelişmiş misyoner okulu açılıyor. Üniversite seviyesinde eğitim veren efendim binaları var. Lise, ortaokul ve ilkokul. Yer başında efendim sağlık merkezi var, anaokulları var, kütüphanesi var, yemekhanesi var, yatakhanesi var ve bu okula Amerika'dan uzman öğretmenler geliyor. Profesör seviyesinden alt düzeye gelinceye kadar. Yüzlerce öğrenciye eğitim veriliyor. Şimdi Türkiye'nin doğusunda, Elazığ yakınlarında bir tepenin üzerinde bu muhteşem kolej neden yapılıyor? Harput Amerikan Koleji. Yapılış tarihi bin sekiz yüz seksenli yıllar. Bu okulu, bu dünyanın en gelişmiş eğitim merkezini oraya yapan efendim Amerikan Misyoner e, Kuruluşu'nun adı A B C F M diye kod ismiyle biliniyor. Yani Amerikan Misyonerler Örgütü. İşte bu örgütün kurduğu bu okulun uzaktaki hedefi Türkiye'nin doğusunda Ermenistan'ı kurmaktır. Ermenistan diye isimlendirilen o coğrafyanın göbeğinde bu okulu açıyorlar. Verilen eğitim çerçevesinde eğitimden sağlığa varıncaya kadar her alanda Ermeni ve Hristiyan olan efendim gençleri vasıflı insan yapıyorlar. Amaçları Türkiye'nin doğusunda Ermenistan'ın altyapısını oluşturmak. O amaçla bu okul buraya açılıyor. Evet, karşımızda gördüğümüz gibi Amerika'nın açtığı devasa okul, evet binası ve burası Van şehri. Van şehri bir kalenin eteğinde Türkler ve Ermenilerin beraber yaşadığı Doğu'nun yani en gelişmiş bir kenti. bin dokuz yüzlerin başlarında yaklaşık elli bin nüfus vardı Van şehrinde. Misyoner okulları, konsolosluklar ve diğer binalar. İşte Van şehri çok gelişmişti. Bu Van şehri ve çevresinde bin dokuz yüz onlara gelindiğinde Türk-Ermeni düşmanlığı had seviyeye geldi. Çatışmalara dönüştü ve bunlar önlenemedi. Sonra çatışmalar savaşa dönüştü. Evet, karşımızda tarihi Van şehrini görüyorsunuz. Değerli izleyiciler, ve karşımızda görmüş olduğumuz fotoğraf Tarsus şehrini bize hatırlatıyor. Tarsus'un orta yerinde Tarsus Amerikan Kolej binası fotoğrafın sağ tarafında, bakın kırmızı kiremitli. Ama resmine dikkatle bakın. Tarsus Amerikan Koleji bin sekiz yüz seksenli yıllarda yapıldı. Yapıldığı adam, e, zaman adı Saint Paul Enstitü diye geçer. Yani Aziz Paulus Enstitüsü diye isim almıştı.
Amerikan Koleji'nin yukarıdan baktığımız zaman çatısı haç şeklinde inşa edilmiş. Amerikalı Hristiyan misyonerler bu kolej binasında yerleşiyorlar, burada eğitim yapıyorlar. Amaçları Kilikya diye bilinen Avrupa'da Çukurova'yı Ermenistan yapmaktır. İşte bu amaçla Tarsus Amerikan Koleji inşa edildi bin sekiz yüz seksenli yıllarda. Ancak Kurtuluş Savaşı'ndan sonra okulun eğitim e, ekibi değiştirildi. Türkler hakim oldu ve bugünkü Tarsus Amerikan Koleji'nin çok farklı bir özelliği var. Ama dediğim gibi kuruluş döneminde Çukurova'yı veya Adana'yı Ermenistan yapma düşüncesinin merkezi Tarsus Amerikan Koleji'ndeki eğitim çalışmasının ta kendisiydi. Evet, karşımızda Amerikan Koleji'nin olduğu binanın görüntüsü var. Ve burası Adana Şehir Merkezi, yıl bin dokuz yüz altı. Bu fotoğrafa dikkatle bakın. Abidin Paşa Caddesi ve çevresi. Küçük Saat Meydanı, Tepebağ, efendim Adana'nın, tarihi Adana'nın bir fotoğrafını görüyorsunuz. Ama yine çok dikkatle bakın. Bakın o Abidin Paşa Caddesi'nin sağında ve solunda gökyüzüne devasa kiliselerin kuleleri yükseliyor. Osmanlı'nın son döneminde bin sekiz yüz seksenlerden hemen sonra Adana'nın göbeğinde Amerikan desteğiyle Protestan Ermeni kilisesi açılıyor. Ve yine Avrupalıların desteğiyle Fransızların efendim e, direkt destek verdiği kilise açılıyor. Almanların, İngilizlerin ve bütün Avrupalıların burada okulları var ve kiliseleri var, şirketleri var. Yani bundan beş yüz sene önce, örneğin on altıncı yüzyılda Ramazanoğulları ve Osmanlı döneminde Adana bir İslam Türk kenti özelliği taşır. Ulu Cami gibi muhteşem bir eser yapılmış iken Osmanlı'nın son döneminde artık Adana'nın özelliği değişiyor. Onun yerine Hristiyanlığın efendim öne çıktığı farklı bir imaj, bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, karşımızda Hristiyanlaşan bir Adana'nın fotoğrafı var. Osmanlı'nın son dönemi, devasa kiliseler ve o dönemin hatırası. Ve çok ilginç bir belge ise sunuyorum. Yıl bin sekiz yüz seksenler. Amerikalı bir misyoner öğretmen, kendisi İstanbul'a gelip efendim Türkiye'nin doğusunda Harput'ta, Adana'da, Diyarbakır'da dolaşırken yazdığı kitaba bir harita koydu. Haritası şu an karşımızda. Bu haritaya baktığımız zaman Türkiye'nin doğusu, yani Samsun'dan Adana'ya kadar, Urfa dahil, Van dahil, Erzurum dahil o pembe renkli yerler Ermenistan olarak gösteriliyor. Evet, Türkiye'nin doğusunu Ermenistan gösteren bir Amerikalı misyonerin kitabındaki haritayı görüyorsunuz. Demek oluyor ki yüzlerce okul açan, binlerce genç insana eğitim veren ve o bölgeye özel amaçlarla ama çok önemli bir kısmı papaz olan, din adamı olan efendim eğitimde yollayan Amerika'nın hedefi Türkiye'nin doğusunda Ermenistan'ı kurmak olurken o coğrafyayı bir büyük Ermenistan'a dönüştürmek, Osmanlı çökerken o coğrafyadan Ermenistan'ı yaratma projesinin bir belgesidir bu. Bu belgenin kaynağı Amerikan Misyonerler Arşivi. Evet, ben onlardan aldım ve şu an size sunuyorum. Karşımızda o tarihata geldi.
bin sekiz yüz seksenli yıllar veya doksanlı yıllar. Abdülhamit, Irak yöresinde yani Musul'da ve Kerkük'te arkeolojik kazı yapan Avrupalıların, İngilizlerin, Fransızların, Almanların çok özel amaçlarla geldiklerini ve onların amaçlarının hiç de iyi niyetli olmadığının farkına vardı. Takip ettirdi. Özellikle İngiliz arkeologların kazma vururken toprağın altında petrol aradıklarını öğrendi. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Musul civarındaki petrol kaynaklarını kendi mülkiyetine aldırdı, tapusunu kestirdi. Abdülhamit, Batılıların yani Avrupalıların en büyük hedeflerinin Osmanlı coğrafyasında ve Irak'ın kuzeyindeki Musul vilayet bölgesindeki zengin petrol kaynaklarını almak olduğunu biliyordu. Onlar ele geçirmeden kendi mülkiyetine alarak o bölgeyi adeta petrol kaynaklarını kendisine ve devlete bağlamış oldu. Benzer şekilde Abdülhamit Kudüs yöresinde efendim Yahudi göçüne de yasaklar getirdi. Adana'yı efendim kaptırmamak için Avrupalılara Anavarza Kalesi'nin oradan başlayan ve Akdeniz'de biten bir milyon yüz bin dönümlük araziye kendi mülkiyetine aldı ve bir çiftlik kurdu Çukurova'da. Bütün bunların hepsi Abdülhamid'in Osmanlı çökerken bölgeyi kurtarma projesinin bir e, kendisiydi. Evet, karşımızda Abdülhamid'in haritası. Ve değerli izleyiciler, bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Osmanlı coğrafyasına bir kadın geldi. Gertrude Bell. İngiltere'de Oxford'da yetişmiş bir tarihçi veya bir arkeolog veya bir fotoğrafçı, tarih meraklısı. İstanbul'a geldiğinde İstanbul'daki İngiliz elçisinin desteğiyle at sırtında Kudüs'e, Şam'a, Halep'e, Adana'ya, Konya'ya geziler yapıyor.